Evet arkadaşlar, Daredevil Born Again'in ikinci sezon teaser trailer'ı yayınlandı. Dizimiz yanlış hatırlamıyorsam, çok heyecanlıyım, yirmi dört Mart'ta yayınlanacak ikinci sezonu. Ee, şimdi başlayacak olursak fragmanda işte geri dönen karakterler görüyoruz. İşte Foggy'nin geri dönmesi, Jessica Jones'un geri dönmesi ki onun dizisinin incelemesinin videosunu hazırlamıştım. Kanaldan sildim mi silmedim mi hatırlamıyorum ama eğer sildiysem tekrar videoyu güncelleyip yakın zamanda yüklerim ki, ki bu karaktere bir hazırlığınız, hazırlığımız olsun diye. Onun dışında Foggy Nelson'ın yaşadığını öğreniyoruz ki bu olay zaten e, Foggy'nin tanık koruma altına alındığı falan bir teoriler vardı bir sayıdan dolayı çizgi romanlara gönderme gibisinden. E, onun dışında fragmanda gene sızan olaylardan biri dövüş kısmını görüyoruz ve orada da zaten bu da sızmıştı yani Kingpin'in bir yeraltı dövüş yeri ayarlama olayı. Onun dışında gözüme çarpan bir detay olmadı ama Daredevil'ın bir anda güçlerinin fazla şekilde arttığını görüyoruz. Artı olarak da Daredevil'ın artık siyah kostümünü giydiğini, hatta teaser'ın sonunda Daredevil yazısının siyah olduğunu görüyoruz. Bu çizgi romanlara göre Daredevil'ın siyah kostümünü giymesi ve artıyetten Daredevil siyah kostümünü giydiğinde öldürmeye başlayan bir karakter. O siyah kostüm aynı zamanda bunu ifade ediyor. Onun dışında bir sahnede kazma mı kürek mi diyor. E, karakterlerin adını unuttum. Fragmanı izlediyseniz zaten anladınız neden bahsettiğimi. Yani demek ki biri ölmüş ve birini gömecekler ama bilmiyorum. Ha bir de yani bu benim içime doğan bir his. E, Matt'le Karen'ın dövüş çalıştığı yerde aklıma direkt Iron Fist'teki o Dojo'daki sahneler geldi. Acaba yani Luke Cage'in de döneceği söyleniyordu yanlış hatırlamıyorsam e, haberlere göre ama yani belki Iron Fist de dönebilir ama bu net değil tabi, böyle bir şey hiç duymadım ama yani içime bir his doğdu, ne bileyim öyle hissettim açıkçası. Yani dediğim gibi böyle bir şey yok ama içime öyle bir his doğdu nedense bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, teaser te- trailer'da gözüme çarpan detaylar bu şekildeydi. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlar bekliyorum. Siz heyecanlı mısınız? Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı. Evet arkadaşlar, dipnot. Telif hakkı sebebiyle fragmanların görselleri kullanamadım. Umarım video hoşunuza gitmiştir tekrardan. Görüşmek üzere.